Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuzda Kung Fu Panda dört hakkında tabii ki konuşmayacağız. Çünkü DreamWorks tarafından resmi resmen bir açıklama yapıldı ve bununla beraber bu videoyu çekmem gerektiğini düşündüm. Hem zaten önceki videomuzda nerede bakarsanız bir hafta önce olduğu için aslında bu videoyu da yapmam gerekiyor. Başlıkta da gördüğünüz gibi arkadaşlar Kung Fu Panda beş resmen geliyor ve hatta DreamWorks bunun üzerine çalışmalara başlamış. Fakat ben bugünkü video içerisinde sizlere Kung Fu Panda beş ve aynı zamanda Kung Fu Panda dört hakkında birkaç tane sözden bahsedeceğim. Çünkü uzun zamandır kanala adam akıllı içerik üretmiyorum ve zaten videoları yaptıktan kısa bir süre sonra zaten videoyu yapamıyorum. Çünkü belli başlı şeyler ile uğraşıyorum. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Konu hakkında herhangi bir düşünceniz varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Düşüncelerinizi merak edip okumaya çalışıyorum. Şimdi ise artık videoya geçmemizin vakti geldi. İsterseniz videoya geçelim. Kung Fu Panda dörde özellikle de yazıklar olsun videom içerisinde ağır spoilerlı videoda bayağı gömmüştüm ve birçok insan da aslında benim düşüncelerimin sizlerle aynı olduğunu ve benim kadar insanların da Kung Fu Panda dörde öfkeli olduğunu gördüm. Çünkü yorumlarda okuduğum zaman aslında büyük bir kesim, özellikle yüzdelik bir pay vermek gerekirse yüzde doksanlık kesim kesinlikle bana hak vermiş ve aynı zamanda neden haklı olduğumu da insanlar anlamış. Arkadaşlar gerçekten haklıyım çünkü Kung Fu Panda dördü ben nereden bakarsanız yedi buçuk senedir bekliyorum ve her seferinde diyordum ki ya Kung Fu Panda dört çıksın da ben zevk ile izleyeyim. Arkadaşlar bu filme olan beklentim o kadar fazlaydı ki yemin ederim ki sizlere deli gibi bekliyordum ama işin sonunda film bize bekleneni vermedi ve bununla resmen ben filme lanet ettim. Çünkü filmde tüm eski kötüler geri dönüyor dediler. Tai Lung, Lord Shen, Kai the Collector iyi bir şekilde işleyeceklerini söylediler ve hatta El Chameleon yani Bukalemun'un muazzam bir kötü karakter olacağını da eklediler ama ben sizlere Bukalemun'un iyi bir kötü karakter olmayacağını, diğer eski kötüleri de eğer iyi kullanmazlarsa film içerisinde etkisiz olacağını da söylemiştim. En nihayetinde beklediğim gibi oldu ve film bize vermemiz gereken hiçbir şeyi vermedi. Lord Shen ve Kai the Collector karakterleri filmde adam akıllı bir şekilde konuşmadı bile ve sadece Tai Lung'u izledik ve o da tabii ki Ejderha Savaşçı olamadı ve Zane Ejderha Savaşçı olarak seriye dahil oldu. Hatta bunları bir kenara bıraktığımız zaman efsane beşli bile filmde adam akıllı yer almadı arkadaşlar. Filmde onu hiçbir şekilde izleyemedik. Çünkü tamamıyla aktris ve aktörlere para vermemek için DreamWorks filmin bütçesinden kısma tercihinde bulundu. Tabii ki bunun da başlıca sorunu Universal. Çünkü Universal DreamWorks ortaklığında çıkan filmler olduğu için aslında Universal'ın parmağı olduğunu da anlayabilirsiniz. Fakat bunları bir kenara bırakıyoruz. Çünkü Kung Fu Panda dördün zaten kötü bir film olduğunu herkes anlayabilir. Ve ben zaten o videoda neden sert konuştuğumu sizlere açıklamıştım. Fakat bugünkü konumuz arkadaşlar Kung Fu Panda beş.
DreamWorks'un resmi olarak paylaştığı şeye göre Kung Fu Panda beş resmi olarak aslında yapılıyormuş ve prodüksiyon aşamasında ve hatta film ile ilgili belli başlı şeyler de yapıyorlarmış. Tamamıyla bu seferki filmi yeni serinin üçlemesi başladığı için Kung Fu Panda beş üzerinde daha iyi çalışacaklarını ve bununla beraber hikayenin daha iyi olabileceğini söylüyorlar. Şimdi bununla beraber Kung Fu Panda beşin resmi olarak geleceğini zaten biliyoruz. Çünkü DreamWorks geçmiş planlarında Kung Fu Panda dört, Kung Fu Panda beş ve altıncı filmlerinde geleceğini ve hatta DreamWorks'un direkt satılmadan önce, Universal satılmadan önceki süreçte bunu planladıklarını söylemişlerdi. Keza bundan sonraki süreçte de aslında Universal'ın da DreamWorks ile ortak bir anlaşma yaptığını ve Kung Fu Panda beş altının da geleceğini açık bir şekilde söylemişler. Hatta adamlar bu seri eğer herhangi bir şekilde bütçe ve aynı zamanda hasılat konusunda herhangi bir sıkıntı çıkmadığı takdirde serinin devamında yedi ve sekizinci filme bile sıcak baktıklarını biliyoruz. Şu anda da zaten Kung Fu Panda dört her ne kadar şu anda dünya genelinde vizyona girmiş olsa da belli başlı ülkelerde henüz zaten vizyona girmedi ve bunlardan bir tanesi zaten Türkiye. En nihayetinde şu anda globalde baktığımız zaman Kung Fu Panda dört bayağı seviliyor. Açıkçası bütçesini de katladığını biliyoruz. Çünkü filmin aslına bakarsanız bütçesi seksen beş milyon dolar iken şu anda dünya genelinde yüz on yedi milyon dolar ve aynı zamanda birçok ülkede de vizyona girmedi. Muhtemelen bir aylık süreçten sonra iki yüz elli üç yüz arası bir şey elde edebilirler. Dünya geneline baktığımız zaman da beş yüz milyon barajını da geçeceğini ben düşünüyorum ve zaten DreamWorks'un beklediği gişe performansı da bu ve bunun neticesinde serinin beşinci altıncı filmlerinde ışık yakılacağı belli. Fakat bu noktadan sonra beşinci filmde nasıl bir kötü karakter işleyecekler veya Po'yu nasıl gösterecekler ben açıkçası merak ediyorum. Ama eğer illa ki merak ediyorsanız benim kendi düşünceme göre beşinci film muhtemelen Zey'nin ejderha savaşçı olma sürecini anlatacak ve aynı zamanda Po'nun onunla beraber ustalık tecrübesini gösterecekler ve beşinci filmin temel konusu bu olacak. Zaten artık Lord Shen, Tai Lung, Kai the Collector gibi karakterlerin beşinci veya altıncı filmde geri dönmeyeceğini biliyoruz. Bunları bir kenara bıraktığımız zaman El Chameleon da gerçekten çok kötü bir karakterdi. Yani kadın kötü karakter olmasını bir kenara bırakıyorum. Motivasyon ve işleniş açısından berbat olduğu için açıkçası pek de fazla benimseyemedim zaten ve ben bunu videolarda zaten anlatmıştım. Ama bunları bir kenara attığımızda beşinci filmde nasıl bir kötü karakter getireceklerdi? Kung Fu Panda severleri tekrardan sinemaya çekecekler, onu bilmiyorum. Hani bir ihtimal belki ejderha kötüsünü kullanabilirler, belki aslan kullanabilirler. Hadi en baba diyelim ki kurt kullansınlar. Ama bu da tabii ki işlenecek konular arasında gerçekten çok vasat kalacak ve ben Kung Fu Panda beş için gerçekten hiç heyecanlı değilim ve muhtemelen bize pek de fazla bir şey veremeyecekler. Tıpkı ayağı yere sağlam basan standart film tadında bir şey vereceklerini düşünüyorum. Ama tabii ki ümit kesilmez, bir ihtimal belki Kung Fu Panda beş iyi olabilir. En nihayetinde ben böyle de olabileceğini düşünüyorum. Açıkçası bakın Kung Fu Panda beş için kesinlikle heyecanlı değilim. Benim şu anda DreamWorks için heyecanlı olduğum tek kısım iki bin yirmi beş yılında gelecek Shrek'in beşinci filmi ve onu bir kenara bıraktığımız zaman Live Action How to Train Your Dragon yani Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'in beşinci filminden herhangi bir görsel Veya trailer. Çünkü şu anda tek heyecanlı olduğum kısım aslında bu iki film. Umarım ki bu projelere biraz daha fazla önem verirler. DreamWorks bu projelere Kung Fu Panda dörtte olduğu gibi bir saçmalık yapmaz ve projeler geldiği zaman güzel bir animasyon proje ve canlı aksiyon filmi izleriz. Artık tek beklentimiz o ama çıkana kadar da bir şey diyemeyiz. Çıktığı zaman zaten burada her bir videoda konuşmaya çalışacağım. Evet dostlar, bugün Kung Fu Panda dört rezaletinin ardından beşinci filminin resmi olarak onaylandığını sizlere anlatmaya çalıştım. Evet, muhtemelen herkes Kung Fu Panda dördü daha izlemedi bile ülkemizde ama beşinci film nasıl geliyor kafasına giriyorsunuz. Ama tabii ki bunu ben size açıklamıştım. sekiz Nisan'da zaten film vizyona girecek ve onunla beraber de zaten insanlara yine video üretmeye başlayacağım. Özellikle Türkiye içerisinde. Tabii bunları da söylediğime göre beşinci film geliyor. Artık hayırlısı olsun. Umarım beşinci filmde güzel bir konu işlerler ve en azından dördüncü filmde yapılan hatalar yapılmaz. Eğer kanalıma da destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Konu hakkında herhangi bir düşünceniz varsa da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepinizin düşüncesini merak ediyorum ve okumaya çalışıyorum. Bunların haricinde artık videoyu da bitirmemin vakti geldi. Başka harika videolarda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın, hoşça kalın, bay bay.